Öldüm. İçimde hiç sıkıntı yok her yerimi sarmış Masallarda yetmiyormuş uyuşturucu almış Tutmasa da kuponlarım da oynamadım zaten diye sevinmek mi komik yoksa kazanmak mı çarem Mutlu şeyler anlatmayı istiyorum artık Ve çiçekleri sulasam da sevmiyorum anla Seni en son gördüğümde hala bir çocuktum Bilmiyorum sanki ben kaç ilaç çıktım, İçkiyi bıraktım bunu bir viskiyle koşladım. Sanma değişmek hiç. için biraz cesaret lazım. My life time in between the paper's lines. My, my, my life, my, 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 my life, try to stop minds from growing. I make your blood stop. Fuck your life, fuck, fuck your life, fuck, fuck your, fuck your, fuck fuck your life, fuck, fuck your, fuck your, fuck fuck your life, get, get your life, get, get your life. Life, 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 life Kuşların ötmesi mi şiirlerin bitmesi mi Hangi mevsimdeyiz bunu bilmiyorum bilmelisin Koşak testi gibi bulutlara bak Bazen gereklidir maviliği hissetmelisin Dar odada daralınca hava kararınca Hasret hayatını sanki Ali Kırca gibi Ustaları dinliyorum, çalmasa da müzik Öyle ezberledim ki onları kasetleri bozuk Güzel bir ev tutamadım deniz kenarında Oysa hazır param bile vardı evde icabında Bir olmayan bir çekmecede uyakları sakla Bazı ilaçların yoksunluğu hüzün kıvamında İstiyorum istiyorum konuşmadan yaşamak Akıllıca olurdu ve derlerdi delirdi Kasa başında düşürdü samimiyetini Çiçeklerde bir telaş var yağmur gecikti Çiçeklerde bir telaş var yağmur gecikti My lifetime, in between the paper's lines. My, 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 my life, my, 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 my life. Try to stop minds from growing. I make your blood stop. Fuck your life. Fuck, fuck your life. <laughs> fuck, fuck your, fuck your, fuck, fuck your life. Fuck, fuck your, fuck your, fuck, fuck your life. Get, get your life. Get, get your life. Block life, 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 Time in between the paper's lines. My, my, my life, my, my life. Try to stop minds from growing. I make your blood stop. Fuck your life, fuck, fuck your life, fuck, fuck your, fuck your, fuck, fuck your life, fuck, fuck your, fuck your, fuck, fuck your life. Get, get your life, get, get your life. black life, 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 life.